Basın mı arkadaşım?
Çocuklar, ablalar o tarafta durmayın.
Baykan abi.
Araçlar geliyor yine aynı şekilde.
Sana zahmet abi. Sağ ol. Lazım. Burası yok. Geçen hafta dün Şamettin'le geldik buraya. Şamettin Başkan'la tekrar yerinde gösterdim. Bu üçüncü.
Şimdi oradan bir araba daha gelir bu sefer.
Yani hepsi değil tabii, Ya evet ya. Çocukları alsana bu tarafa. Levent abi şunları bir kızar mısın? Benimkiler de içinde. Bir insinler aşağıya. Yapışacağım orada.
Arkadaşlar buradan dondurma ıslanıyor.
Şimdi şöyle, ilk düşen kişi cama doğru girmişti zaten. O yine kurtarıldı ama bu betonun olduğu yer zaten kırıldı. İkinci düşen de zaten kışın olmuştu. Kar nedeniyle buradan kaydı. Araba direkt yıkıldı. Şu anda da üçüncü oluş zaten. Arabanın halini de görüyorsunuz. Bayağı bir riskli yani.
Kaç lan, kaç oradan kaç.
Bu üçüncü kaza. Adamın evi bak burada, komşumuzun evine girecekti kışın. Bu sabahleyin buradan inerken hanımdan dedim ki burada gene kış geliyor, gene kaza olacak, bak oldu.
Hiç daha kış gelmedi.
Yazık, günah ya. Günah değil mi bize ya?
Şimdi şöyle, hafriyat kamyonu normalde burada yokuş var. Buradan çıkarken mıcır dökmüşler. Daha sonrasında zaten arabalar gelip giderken de buradan kayıyor. Geçen sefer ben de buradan kayacaktım. <laughs> Zor durdum. Bugün de bir hanımefendi gelirken kayıp buraya düşmüş. Yani bu zaten 3-4 kere oluyor. Kışın da böyle bir durum olmuştu. Yani buranın yapılmasını istiyoruz biz. Hani bir bariyer mi artık ne olacaksa olsun. Şurada zaten binanın şeyi de kırılmış, betonu da kırılmış. Geçen sefer de böyle düşme oldu. Allah'tan yaralı kimse yok ama hani burası yapılsa, olsa daha iyi olur.
Kadın sürücü mü?
Kadın sürücü geri geri gelirken herhalde yukarıda çakıl dökmüş hafriyat kamyonetleri. Muhtemelen ondan kaydı. O şekilde aşağıya düştü. Dengesini sağladı.
Daha önce burada böyle kaza oldu mu?
Oldu. 3 tane de oldu. Aynı şekilde. Geri geri.
3 tane kaza oldu. Üçü de böyle düştü mü buraya?
Evet. Bir tanesi binanın gövdesine girdi. Asılı kaldı köprü şeklinde. Diğerleri aşağıya düştü.
Peki kadın yaralı mıydı? Nasıl durumu?
Kadın yaralıydı ama çok fazla bir şey belli değildi. Yani çizik, yırtık o şekilde bir şey yoktu.